Dünyanın en görkemli şelalelerinden biri olan Erzincan'ın Çağlayan beldesindeki Girlevik Şelalesi'ne hayat veren gözeler, havaların ısınmasıyla ziyaretçilerin uğrak yeri oldu. Munzur Dağı eteklerindeki Kalecik köyünde yer alan 9 ayrı kaynak suyunun aktığı gözeler gezginlerin rotasında yer alıyor. Erzincan merkeze yaklaşık 34 kilometre uzaklıkta bulunan Kalecik köyünde bulunan ve 9 kaynak suyuyla birleşen gözeler adeta keşfedilmeyi bekliyor. Munzur Dağı eteklerinden gelerek 40 metreden döküldüğü Girlevik Şelalesi'ni besleyen kaynak doğa severler için görsel bir şölen oluşturuyor. Muhteşem manzarası eşliğinde gözeler çevresinde piknik yapanlara, doğa kampı yapanlara ve doğa yürüyüşü yapanlara rastlamak mümkün.
Erzincan'ın Kalecik köyündeyiz. Arkadaşlarla doğa yürüyüşüne geldik. Gerçekten çok mükemmel bir köy. Ben kendim bu köylüyüm. Şurada gördüğünüz kaynak Erzincan'ın meşhur Girlevik Şelalesi'nin suyunun tamamen beslendiği ve suyun çıktığı yer tam olarak burası. Buraları görmek, gezmek gerçekten doğa severler için çok eğlenceli ve keyif verici bir şey.